Herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün sizinle beraber hemen şuradan şunu aldık hemen M500. Arkadaşlar, oyun kastı, tamam halledeceğiz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Uzun zamandır hiç video çekmiyordum biliyorsunuz. Eş derece girdik. Arap geldi. Ahmet Dadaş 999. Yok. Abi hile misiniz ya? Vuramıyorum. Ne?
First blood. Double kill. Triple kill.
Neyse, boş verin arkadaşlar. Hemen şöyle hallederiz. O eş Ayşe Naz. Bakalım Türk var mı? Tek bir tane Türk var ya. Of. Bizde de Dadaş ve Ahmet var. O da Türk. İsmi zaten Türkler. Bizde de Türk var. Onlarda da Türk var. Ama onlarda iki Türk var. Bizde ise bir Türk var ya. Tamam. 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 Ve tamamladım. Dur dur ananın. Ya abi nasıl değmiyor ya mermiyi? Ayaz Bey'e de buradan selamlar. Ayaz. Oy. Nasıl değdi lan mermi? İşte böyle güzel bir kafa atmak var ya. Oy. Bir dakika kanka, bir saniye.
First blood.
Arkadaşlar, içeriden ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Beyler bir dakika. Kendinizi göstersenize. Bir deagle atıp gideceğim. Aa, buradaymış birisi. Orada mı? Tamam, yok, sıkıntı var. Buna beyler. Ay. <laughs> Yedin ama. Dur lan, MP5'le geleceğim lan oraya.
Ananın oy yavaş gel lan.
Double kill.
Çok iyi, MP5 aldık bir de. Arkadaşlar az önceki sayıyı gördüyseniz onu görmezden gelin arkadaşlar, tamam. Yok orada o sayı. O sayıyı ekranda kapatır mıyım bilmiyorum ama kapatmayacağım. Yani yok. Hiç gereği yok. 6 oldu arkadaşlar saat. Şu an 3'ü daha 4, son 2 el arkadaşlar. Bir videoyu kapatsam ki bilmiyorum. Kapatsam diyorum, tövbe tövbe, durdursam işte. Karıştırdım arkadaşlar biraz. <clears throat> Şimdi sesimi daha iyi kalın yapabiliriz. Beyler bayanlar. Güzel tatlı bir video izleseniz böyle güzel tatlı videomuz çok güzel eğlenceli. Lan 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 lan. Uy, tam dedi. Abi neden kendini tekliyor ya şu an?
First blood.
Arkadaşlar ya ben oraya sıkarken orada geberdim. Ya oğlum beni alsanıza.
Double kill.
Ya kurtarın işte beni. Kurtarsaydınız ben de kill alsaydım. Kaç killim var? 4 killmiş. Tamam. Bir de bir pompalı alak mı ya? Yakalım şu ortamı. Ne dersiniz beyler? Beyler bayanlar yani. Hop şöyle alalım. 4 tane su. Arkadaşlar yarın da video çekebilirim. İnşallah tabi. Yarın da boşuz. Çok iyi. Yani bu açıdan çok iyi. Bu videodan sonra arkadaşlar dışarı çıkacağım Ayaz Bey ile oynamaya. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfalarım yırtık aktıklar. Harca anıları oy. Geberiyorum arkadaşlar. Cidden cici.
First blood.
Arkadaşlar baby let's go. Uy, çok iyi. Bir de göstersene bir kez.
Double kill.
Göstermiyorsun değil mi? Bekle geliyorum sana. Çocuk adam nereye gittin? Altta mısın? Ve çok iyi bir win. Evet arkadaşlar, hepinize bu videodan sonuna geliyoruz. Bugün bu videonun sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Kendinize görüşürüz. İyi bakın. Bay.